Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ister kahvaltıda tüketin, ister çay saatinde tüketin. Çok güzel tavada bir kek tarifim var arkadaşlar. Tavamızı tereyağı veya margarinle bir güzel yağlayalım. Kenarlarını çok güzel bir şekilde yağlayalım. Kekimizi çevirirken kolaylık olacaktır. Şimdi tavamızın tabanına bir yemek kaşığı şekerimizi serpiyoruz. Yeterli gelecektir. 2 tane muz doğradım. Muzumuz var arkadaşlar. Bu şekilde muzlarımızı sıralıyoruz. Muz olması şart değil. Elmayla da yapabilirsiniz. Kanalımda var. Daha önce yapmıştım. Şeftaliyle yapmıştım. Çilekle yapabilirsiniz. Her çeşit meyveyle oluyor. Bu şekilde muzlarımızı dizelim. Muzlarımızı bu şekilde yerleştirdik. Şimdi hamurumuzu yapabiliriz. Yoğurma kabıma bir tane yumurta alıyoruz. Bir çay bardağı şekerimizi ekliyoruz ve bunları bir güzel çırpıyoruz. Yumurta ve şekerimizi çırptık. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir çay bardağı sütümüz var. Ekliyorum. Ve bunlarla da bir güzel karıştırıyorum. Bir su bardağı unumuz var. İlk etapta bir su bardağı un koyuyorum. Bir paket kabartma tozumu ilave ediyorum ve hamurumu bir güzel çırpıyorum. Tepeleme bir kaşık daha un ilave ediyorum. Karıştırıyoruz. Bakalım. Gerekirse tekrar ilave edebiliriz ilave ama hiç gerek yok. Bu şekilde bir miktar daha çırpalım. Kek hamurumuz hazır. Şimdi tavama kek hamurumu her tarafına eşit gelecek şekilde döküyorum. Evet arkadaşlar, kekimiz hazır. Şimdi ocağımıza alıyoruz. Ocağımızın büyüğünden bir küçüğüne koydum arkadaşlar. Kısıyorum gördüğünüz gibi. Tavamı ocağıma aldım. Kendi etrafında tavamızı çevirerek pişireceğiz. Tabii ki kapağını da kapatıyoruz. Kapağını hiç açmıyoruz. Kısık ateşte pişirmeye bırakıyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kekimiz çok güzel bir şekilde kabardı. Kapağını hiç açmadım ve tavamı kendi etrafında çevirerek her tarafının aynı şekilde kızarmasını sağlıyorum. Evet arkadaşlar, kekimiz muhteşem bir şekilde kabardı. Kapağını ilk defa açıyorum. Bakın kenarlarından kızardığı belli oluyor. Şimdi kekimizi ters çevireceğiz. Rahat çevirebilmek için şöyle bir servis tabağını yağlayın arkadaşlar. Kekinizi ters çevirdikten sonra tavamıza kolay aktarabilmek için. Kekimi çevirdim arkadaşlar. Misler gibi oldu. Tavama hafiften yağladım. Şimdi keki tavama bırakıyorum. Evet, kekimi tavama aktardım. Şöyle bir sallayalım. Yine kısık ateşte kekimizi tavamızı kendi etrafında çevirerek kapağını kapatarak pişirelim. Evet arkadaşlar, sallıyorum kekimi. Bir müddet sonra çevirdikten bir müddet sonra kapağını alın üzerinden. Bu şekilde çok kısık ateşte içini çeke çeke pişirmesini sağlayın, pişmesini. Kekim pişti arkadaşlar. Bakın güzel sallanıyor. Şimdi servis tabağıma kekimi alıyorum. Kekimiz çok güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi soğudu. Şimdi bir dilim kesmek istiyorum. Şöyle tabağıma alacağım ve sizlere dokusunu göstereceğim. Nasıl güzel piştiğini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın lezzeti de inanın bir o kadar güzel. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, takipte kalın. Daha yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.